Örgü Dünyam YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renkli ipimize çok güzel bardak altlığı modelimi yapacağız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Ben göstermek amaçlı önceki kalan iplerimi değerlendiriyorum şöyle. Tığımız 6 numara 1.40 milim. Modelimizi hemen başlayalım. Sıkılama zincirimizi çekelim. Ve buraya 6 adet zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bunu birleştirelim. Bir kere de çıkalım. Buraya 3 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3. İp üstüne atıp halkamızın içine girip ikili trabzan yapalım. 1, 2. Bu halkamızın içine 15 adet ikili trabzanımızı yapalım. Buraya kaydırma işlemi yapalım bitirdikten sonra. Ve 3 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3. İp üstüne atalım. Hemen bu içine batıp ikili trabzan yapalım. Hemen buraya batıp ikili trabzan yapalım. Aynı yere iki defa ikili trabzan yapalım. Sonuna kadar hemen gelelim. Sonuna kadar geldik. 35 adet ikili trabzanımız oldu. Ve buraya kaydırma işlemi yapıyoruz. Gene 3 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3.
İkili trabzan yapıyoruz. Gene aynı yere ikili batıyoruz. Üstünü alıp hemen arasına üstüne atıp ikili trabzan yapıyoruz. Sonuna kadar yapıp geliyorum. Toplam 60 adet ikili trabzanımız oldu. Sonuna kadar geldik. Buraya sıkılaştıralım. Tekrar 3 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3. İpi üstüne atalım. İkili trabzan yapalım. İpi üstüne atıp hemen bir diğerine geçelim. İkili trabzan yapalım. Şimdi 3 adet tek yapalım. Buraya ikili battık. Buraya tek battık. Ve gene buraya tek batacağız. Buraya da tek batacağız. 3 tane tek batıyoruz. Sonra bir yere ikili batıyoruz. 3 tek batıyoruz. 1, 2, 3. Sonra ikili. 1, aynı yere 2. Bunu sonuna kadar devam ettirelim. Sonuna kadar geldik. Burada sıkılama işlemi yapalım ve bir zincir çekip hemen keselim.
Sonra diğer ipimizi başlayalım. Hemen buraya batıp sıkılaştıralım. Ve bir daha batıp iyice sıkılaştıralım. 3 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3. Sonra ip üstüne atıp hemen gene arasına ikili trabzan yapalım. İp üstüne atıp arasına batalım. İkili trabzan. Gene aynı şekilde. Bu işlemi sonuna kadar yapalım. Hemen yapıp geliyorum. Sonuna geldik. Buradan gene sıkılama işlemi yapalım. Kaydırma pardon. Ve buradan sık iğne işlemi yapacağız. Bir sık iğne yaptık. Hemen yandakine batıyoruz. 2. Hemen yandakine 3, 4, 5, 6 sık iğnemizi yapıyoruz. Ve buraya 5 zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve bu dibine batıp buraya sıkılaştırıyoruz ve gene 6 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve gene 5 zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen dibine batıp sıkılaştırıyoruz. Bunu sonuna kadar yapıp geliyoruz. Sonuna kadar geldik. Toplam 11 halkamız oldu.
Şimdi ip üstüne atıp bu halkanın içine bir iki defa da çıkacağız. İp üstüne atıp ikili trabzan yapacağız. Buraya 5 adet ikili trabzan yapacağız. 3 4 5 ve 5 zincirimizi çekeceğiz. 1 2 3 4 5. Hemen bu tepe noktasına batıp sıkılaştıracağız. Ve yine ip üstüne atıp bu halkamızın içine girip ikili trabzan yapacağız ve gene 5 adet, 5 5 10 adet olacak toplam. 2 3 4 5 ve hemen buraya batıp kaydırma işlemi yapacağız. Ve hiçbir işlem yapmadan ipimizi üstüne alıp hemen bu halkanın içine batacağız. İkili trabzan yapacağız. Buradaki aynı işlemi gene yapacağız. 1 oldu. 2 3 4 ve 5. 5 oldu. Gene 5 zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5. Hemen tepe noktasına batıp buraya sıkılaştıracağız. İp üstüne atacağız. İkili trabzan yapacağız. 5 adet. 2 oldu. 3 oldu. 4 ve 5. Gene bu araya 1 2 3.'ye batıp buraya sıkılaştıracağız. Gene aynı şekilde sonuna kadar yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Bu da kamera arkasında ördüğüm bardak altlığı. Çok güzel oldu.
Çok hoş oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden sizlere kolaylıklar diliyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.